Nereye giriyorsun? Hiç oldu mu yani? Ay bu ses de ne? Abi ne yapıyor? Aa çok mantıklı. Koyun bari, taşıyın içine.
Şey dikkat edin.
Başka da koyayım diyor bak. Allah. <laughs> Karıştırma bence. Karıştıracak mısın?
Tamam. Yeter. Gel. Gel.
Hadi hayırlı yolculuklar. Abi gidiyor, git yardım et sen de. Allah. <laughs> Sirkele elini, sirkele. Sirkele elini. Vur birbirine. Ellerine vur. Şık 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 yap ellerini. Heh, aynen kızım. Gitti abi bak, abi kapıya gitti, koş. Olsun kızım, inşaat yapıyorsun normal. Hadi gidelim abinin yanına.
Anne.
Allah temizleyeyim mi? Dur. Hadi git abinin yanına kızım. Geldin mi Doruş? Doruş, kedilerin evini güzelleştirelim biraz daha bence. Ne dersin? Ne yapalım biliyor musun? Şu aşağıda güzel taşlar var. Oradan güzel büyük taş bulalım. Kamyonun arkasına koy. Onlar çok küçük. Şuradan bulalım mı?
Bunları üstüne koyacağım.
Hayır, bunlar çok küçük aşkım.
Hayır,
Bak gel, çok güzel taşlar var burada. Güzel taşlardan bulalım seninle bence.
Tamam senin.
Gel yardım et bana ama benim kamyonum yok.
Ne?
Kamyonum yok benim. Bir şey söyleyeceğim. Şu bahçenin dışına çıkalım mı biraz?
Ne?
Bahçenin dışına çıkalım mı? Şuraya. Orada ormanlık alan vardı ya.
Şimdi.
Sen onları koy. Ondan sonra bunları götürelim, tamam mı? Kamyonunu da al. Belki bir şeyler bulursak kamyonun arkasına dizeriz. Bakayım kedilerin evine. Ay ne güzel kedilere ev yapmışsın sen. Çok güzel olmuş. Da kediler rahat etsin diye koyuyorsun herhalde, değil mi? Ama kedilerimiz kayboldu. Kedilerimiz kayboldu. Doruk gidelim mi şuraya, bakalım mı neler var orada? Ha, Doruk orada incir ağacı var. Acaba incir var mı?
Hayır.
Doruk ben bakmak istiyorum. Gidelim. Gidelim.
Gel.
Ha oraya diziyorsun. Hayatım oraya mı diziyorsun? Oo, kedilerin evini süslüyor. Derin gel kızım. Kaldın mı orada? Doruk kedilerinin evini mi süslüyorsun sen buraya? Ya sen ne güzel ev yapıyorsun. Bak abin ne güzel ev yaptı Derin. Evet taş bitmiş kızım. Abin yere attı hepsini, şimdi inşaat yapıyor buraya bak.
Ne?
Bak inşaat yapıyor. Sakın bozma, tamam mı kızım? Abin çok güzel ev yapıyor. Sen de yapar mısın Derin? Ah, oh no, evin yıkıldı Doruk.
Değil, hayır.
Ay ama kızım bir şey, ama sen abiye Sen ama ağlama, sen abiye kızıyorsun ama sen abinin evini bozdun. Abinin evi bozulur mu? Sen getir başka al. <laughs> Değil mi oğlum? Kedilere ev yapmış benim oğlum. Doruk ben biraz aşağı ineceğim.
İyiyim ben.
E sen de gel. Ay, ne oldu kuzum? Anne ne oldu annem? Kuzu evet. E başka taş al sen de. Abim bak ne güzel ev yaptı. Doruk şu kedileri bulsak mı acaba? Evlerine gelsinler.
Evet, bunları bilsinler.
Ha, keşke ona binseler.
Bir tanesini bulan bu ev.
Biner mi? Hadi bulalım da bindirelim.
Aa, arkada.
Arkada gel buraya. Aa kedi. Şey neydi onun adı? Boncuk limon değil mi?
Boncuk, boncuk limon.
İki adı var. Derin oradan inemezsin. Bekle.
Ay zor bu.
Bekle. Bekle. Sen ha indi. Ben Derin sen de gel. Dur bekle. Bekle kızım.
Uy.
Bardağımı koyayım.
Kaza yap. Kaza yapacağım.
Gel kızım dur. Buradan. Buradan. Hayır. Hopsi. Ay nereye girdin? Nereye girdik? Nereye girdi benim kızım? Şuradan geçelim. Heh.
Hayır ben.
Merhaba Boncuk. Merhaba Boncuk. Nasılsın? Doruk bak. Doruk gözleri de bunun bal gibi. Baksana rengi.
Evet. Ay ay. Ay.
Gel buraya bin. Bin buraya gel.
Bir.
Gel. Aa, gitme ya. Şşt. Buraya Kedi gidiyor bak, kedi gidiyor. Kedi gidiyor Doruk. Gel gel gel. Piş, piş, piş. Wow. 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 Doruk bak Doruk. Bidi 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 bak. Hadi hop yap. Hadi hop. Hop yap atla. Gel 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 gel. Bak. <laughs> Gördünüz mü? Doruk. Miyav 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 miyav.
Seveceğim.
Miyav miyav. Sevebiliriz. Gel kedi. Kedi kedi.
Yam.
Yapmaz anneciğim, o yapmıyor bak. Bak ay. Ay gördün mü? Yeah. Bak. Doruk gördün mü? Ben sana ne dedim anneciğim? Ama böyle sıkmadan güzelce, tamam mı?
Ben yoksa tamam.
Ya bu tırmalamıyor ama korkma, seni sevmeye geliyor. Bak sürtünecek sana. Bak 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 sana sürtünecek.
Çok
Dedi dedi.
seveceğim.
Gel buraya.
Kafasından sevebilir miyim?
Yok annem huylanabilir. Sen bak kafası var, sırtı var.
Miyav.
Kediler hoşlanmaz.
Sırtını seveyim.
Sırtını sevebilirsin. Gel kedi. Nereye gidecek? Ay derine gidiyor bak, derine gidiyor.
Kuyruğunu.
Atma kızım taş.
Gel.
Teddy korktu korktu. Ondan binemiyor. Oscar olsa binerdi değil mi Doruk?
Evet.
Oscar'ın renginde değil mi Doruk bu? Teddy. Aa Derin.
Vallahi.
Derin bu taşlar bak. Bir taş, iki taş, üç taş.
Vallahi bak.
Efendim? Doruk. Arkadaşı nerede acaba? Arkadaşının adı neydi Doruk?
Ah! Bombi.
Bombi mi? <laughs>
Hayır yok. Dombiş.
Dombiş mi? Tamam.
Şimdi tadilat.
Tadilat mı? Doruk ben biraz aşağıya ineceğim. Dışarıya çıkacağım.
Hayır.
Annem çıkacağım. Tekrar geliriz. Daha buradayız nasıl olsa.
Aa, hem bunları hem yiyecek, hem meyveleri bunun içine koyarız.
Onu diyorum. Evet gel diyorum işte benimle.
Tamam. Ama kaybol.
Kedicik sen de bizimle gel kedicik. Yolumuzu kaybedersek bize yardım edersin. Derin gel kızım ama. Gel bir tane. No, no. Evet hadi gelin. Bak orada kapının anahtarı üstündeymiş hadi.
Kedi gel.
Hadi gelin. Derin gel kızım.
Kedi bin, bin.
Şimdi buradan gidiyoruz.
Kedi bana bak.
Aşağıya iniyoruz. Hadi Derincim yavaş elimi tutun. Hadi in anneciğim arabayla. Sen de benim elimi tut.
Kedi.
Kedi gel.
Kedi.
Gel kedicik.
Kedi, kedi, kedi.
Hoppa. Hoppa. Çamurlara basmadan gitmeye çalışın. Heh. Aferin. Hadi gel kızım buradan. Kedi gel kedi. Boncuk gel boncuk. Boncuk gel gel gel.
O da gel.
Yapınca gel bak geldi bak. Boncuk hadi gel boncukcum. Hadi gel Derincim elimi tut. Buradan çıkacağız ya anneciğim.
Aa, adı yok şimdi var.
Heh. Hı? Evet boncuk çok güzel oldu bence Doruk. Yapma korkar korkar. Ha, buradan inelim. Allah poşet uçmuş buraya.
Biliyor galiba.
Belki dışarı çıkınca biner Doruk.
Anne, doyurulmuş.
Doruk dur açalım mı kapıyı? Yorulursa bindiririz tamam mı? Durun çocuklar açalım.
O da bekliyor bak.
Aç kızım.
Gel.
Çıkalım buyurun. Heh, gel Boncuk gel.
Gel.
Gel Boncuk gel. Gel Boncuk.
Geliyor vallahi.
Boncuk gel. Gel Boncuk.
Gel.
Tamam.
Yemin ediyorum geldi.
Böyle kalsın kapı, geri gireceğiz çünkü. Hadi Boncuk gel bizimle. Çık. Pis, pis, pis.
Evet.
Hadi yürüyün bakalım. Derin sen de yürü. Ben bir sizi şöyle bir göreyim.
Geliyor.
Evet cikcik var orada. Ay Boncuk da gidiyor benim kuzularımın peşinden.
Gel bir.
Git Boncuk git. Bilmiyor bak korkuyor galiba ondan Doruk. Neyse biz ona bir şeyler bulursak. Doruk. Pis, pis, gel gel Boncuk yanımıza gel gel.
Bak.
Gel Boncuk. Derin sen gel. O gelir bizim peşimize.
Galiba bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak.
Meyve mi? O ağaç çok büyük Doruk, meyve olabilir. İncir ağacı o. Boncuk gel sen de bize yola tarif et, tamam mı? Git abinle ablanın yanına git.
Sen de bizi gel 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 gel.
Evet. Geliyor geliyor. Ay Boncuk.
Arkadaşlar bizi özlediğinizi biliyorum. O işte okula başlamadan çekiyoruz.
Ay Nünü ıslattı bizi. <laughs> Nünü bizi ıslattı ya. <laughs> Ama çok güzel oldu, serinledim.
Ya yapma.
Boncuk gel.
Ay bana da yapsana.
Boncuk. Allah ıslattı bizi ya. Ay. <laughs> Hadi Derin gel. Bacağına mı geldi?
Ne? Bana da yap.
Bacağına gel. Ay! <laughs> Hadi gelin gidi. Allah şimdi. Aa, Boncuğa da geldi. Boncuk gel.
Bana da gel. Boncuk.
Boncuk gel ama kaçmasın, o boncuk bizim. Gel Boncuk gel.
Yok bizim.
Boncuk gel. Doruk burayı hatırlıyor musun şurayı?
Evet.
Ha?
Bir şey almışlardı.
Burada hep bir şeyler yiyorduk değil mi? Hadi şöyle biraz gidelim, fazla uzaklaşmayız ama, tamam mı? Oğluşum.
Bak çubuk alalım mı?
Yok annem, gerek yok. Sen kamyonunu tut yeter bana. Gel Boncuk. <laughs>
Boncuk sen keyfinde.
Boncuk çok keyfinde canım. Allah bak <laughs> çok sevindi.
Aa öyle mi gidelim? Ha.
Öyle gitmeyelim Boncuk ya.
Anne.
Aa dur, daha incirler olmamış anneciğim. Daha çok küçük. Bakalım mı şu ağaçlar? Daha çok küçük bunlar.
Anne.
Dur bekleyin beni, bakayım, dikenler var, bekleyin. Boncuk. Bunlar olmamış değil mi daha? Ay.
Bak bu şey bu.
Bakayım. Şurada bir tanecik var ama galiba olmamış Doruk. Bir tane. Aa, böyle gelebilirsiniz. Çok güzel. Derin gel kızım. Gel. Boncuk.
Yine
Aa Doruk. Burada olmuş galiba bir iki tanesi. Bakayım Doruk'cum. Olanları kamyonuna koyabilir miyiz? Doruk incir bulduk. Bakar mısınız? Ya çok güzel bir meyve. Buna koyalım, yıkarız, tamam mı anneciğim? Başka nerede var? Şu üstlerde var. Evet anneciğim, gördün mü? Arkadaşlar biz birazcık toplayıp tekrar videoya geçiyoruz değil mi Doruk'cum?
ne?
Bekletiyoruz sizi.
Boncuk gel.